Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Şöyle kısa bir duyuruyla karşılamak istedim sizleri. Hepinizin bildiği gibi yarın yeni server açılıyor. Ee, biz de hesabımı yapmıştık ama yani şu kırk iki level hesabımızı tam dizdik. Güzel eğlenmeye başlayacağımız dönemde yeni sunucu haberi geldi bize de. Normalde yeni sunucuyu da Eylül'de falan bekliyordum abi. O yüzden böyle biraz beklenmedik oldu ama ben de şu anda app'siz veya bir iki K app'le sadece hani ihtiyaçları alacak kadar düşük meblağlarla yarın yeni sunucuya başlamayı düşünüyorum. Yeni sunucu Safir'den de yeni içeriklerle karşınızda olacağım. Dostlar selamlar. Buz tılsımı vardı iki tane. Bir de bileziğimiz vardı. Onlar satılmış. Şöyle elli altı won altmış dört emi üzerimize alarak başlayalım. Abi bundan sonra yatarken falan da hesabı getirip böyle aman şu sırlar yüzünü takmayı unutmayalım da böyle bırakacağım abi. Hem derece kassın şu an yeni skill yapacağımız için gerekiyor. Bir yandan da bize yaz etkinliği var. Şundan kassın abi. Şu buz topu artıyla gidip dondurma alacağız. Külah mıydı? Şöyle bakalım. Şu külahtan alacağız. Bu da yüzde beş hasar verecek bize. Bundan da stoklayabildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar yapalım. Bizim için önemli olacak. Şöyle de şu soylu attığımız bir arkadaşımız vardı. Sağ olsun şu <laughs> iteme taşını ekledi. Taş sanatı varmış. Biz bir türlü becerememiştik. Tekrardan çok teşekkür ederim. Abi şöyle de şu zırhı da seksen ondan pazara atmak istiyorum. Ee, şu an çarı kasma niyetim olmadığı için işime yaramayacak. Belki altı yedisi için alan olur. Bu az önceki arkadaş tekrar yazdı. Bir zırhı varmış şöyle. Soylu atılacakmış buna da. Şöyle bir gaya almak istiyorum. yirmi altı won'a üç bin beş yüz gaya. Şunu alalım. E, Suram'da da var şu an. Şaman'da da vardı deneme. Onu bir denerken gösteririm tekrar. Şöyle Suram'da alıyorum itemi abi. Şimdi gayamız vardı. Parça tam bir bakayım eksik olmasın. Şöyle bir görünüyor ama şu an her şeyimiz var herhalde. Tam üç denemelik ayarladık. Şunu da bir deneyelim abi. Abi şöyle geldim. üç denememiz var. Şu zırhı hemen deneyelim. İnşallah bu üçünü de geçiririz de uğraşmayız abi. Şöyle son deneme. Hadi abi ya. Maalesef geçmedi abi. Ben şu şaman aktarayım itemi, ona da bir soil denemelerini alayım üstüne. Abi şamana da girdim. Şöyle üstünde on dokuz won'u komple ben bir dönüştüreyim. Nakit çünkü çok gidiyor soylu parçası yaparken de. Abi depodan da şöyle Zırh parçalarını alayım hepsini. Çünkü geçen seferde dokuz on denemede geçirememiştik. İnşallah bu sefer geçireceğiz. Abi şöyle dört denemelik çevirdim soylu. Zırh da üstümüzde. Ay bu sefer inşallah geçelim. Ben bu yüzde yirmi şansta hiç şansım yok ya. Niye böyle oluyor anlamadım. Ya inşallah geçer de hani biz de kâr ederiz. Arkadaşa da mahcup oluyorum ikidir. Abi geçirdik. E, Sura'da üç deneme yaptık olmadı. dördüncü denemede geçti. Çok güzel. Hem e, biz kâr edeceğiz hem arkadaşı için çok sevindim. Şöyle bir <laughs> arkadaşı da bir korkutalım. Abi şöyle arkadaşı zırhını verelim. <laughs> Kalp atalım bir de. Rakamı bile konuşmadık bu arada önceden. İtemi de direkt verdi karşılıksız. Arkadaşa güveni için teşekkür ediyorum. Bir tane de metal hediye <laughs> veriyor herhalde. Şöyle yüz won artı metal. Çok teşekkür ederim tekrardan. Hayırlı olsun. Abi selamlar. Hemen ertesi gündeyim. Şöyle tombol oynuyordum. üç dört hesap aynı anda oynuyorum. Şu manzarayı da sizinle paylaşmak istedim. Totalde de karakter başı birine iki yüz hep birine yüz hep falan harcadık. Direkt boost tılsımı aldık. Bunları da ben günlük olarak satıyorum abi, bilginiz olsun. İki tane hesabım elementer farmına devam ediyor. Bugün bu arada Perşembe ayın yedisi. Yarın yeni sunucu geliyor. Ee, ben de bu arada yeni sunucuya sıfır app'le veya böyle bir iki K app'le başlamayı düşünüyorum. Umarım güzel içerikler çıkarırım orada da. Şu anda da şöyle göstereyim. on sekiz günleri var yağma petlerin. İkisini de aynı anda almıştık zaten. on sekiz gün boyunca bu iki çarım devam edecek parça kasmaya. Depomda da zaten bir sürü parça var önceden. Ee, şimdiden Ruby Charon'da soylu ya da kahraman siparişleriniz varsa beklerim. Bu arada bir deneme heybetli de var. Konuşursak onu da deneyebilirim abi. Şöyle bunun savaşçının üzerinde kostümler vardı. Onları hemen pazarıma kurdum. Hesabımda şu anda da farklı bir değişiklik yok. Aynı şekilde zaten skill de geliştirmedim. Yeni sunucu haberi geldiğinden beri bu şekilde bekliyorum. Şöyle hemen pazar hesabını da vereyim abi size. Pazar hesabıma da geldim. Günlük olarak bu çıkan buz tılsımlarını satıyordum sürekli. Bir yandan da pazarda birkaç satılacak item vardı. Onları sattık. iki yüz on dört wonumuz oldu toplamda. Hatta bugün de örnek olarak iki tane buz tılsımı çıktı. Onları daha kurmadım pazara. Şu savaşçının üstündeki kostümleri de şöyle pazara kurdum. Ee, bunlar da satılsın. Şöyle satılmayan, şöyle satılmayan çok da ihtiyacımız olmayan farklı ürünler de vardı. Onları da pazara ekledim. Toplamda dediğim gibi iki yüz on dört won paramız var. Hatta şöyle bir yandan da ben otuz yedi doksanmış. Ee, bunlar otuz beş won'du ama yapacak bir şey yok. Yeni sunucu öncesi normaldir. Şöyle şundan ben iki tane almak istiyorum. Dediğim gibi yarın yeni sunucuya başlayacak. Bakalım neler yapabiliyoruz görelim. Bir yandan da dediğim gibi şunlar kalsın, ne olur ne olmaz. Buradan destekleriz abi.
Abi son olarak şunu da göstermek istedim. Zihinseli hiçbir şekilde bozmadım zaten. Bir yandan burada şaman ve büyülü silahım da var. Ara ara gösterdiğim gibi. Elementer farmına devam ediyorum. Bir yandan da şöyle elimde yüz dokuz tane altın kahin sandığı var. Bunu henüz hiç açmadım da satmadım da. Ek olarak şöyle bir metal yüz kırk beş won nakitimiz var. Bunları az önce almıştım zaten. Bildiğiniz gibi burada abi hiçbir şeyi bozmadım şu anda. Ee, yeni sunucuda app takviyesi ihtiyacım olursa belki şu nakiti harcayabilirim. Onun dışında çarları vesaire bozmayı düşünmüyorum. İlerleyen günlerde ne yapacağımıza karar veririz. Buraya kadar izlediyseniz tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Umarım daha iyi videolarla da karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.